Günaydın sayın izleyen. Tarih 25 Ekim 2023 Çarşamba, saat 10. Ülkemizdeki tüm illere ait anlık hava durumuna baktığımızda. Şırnak 16,78, Şanlıurfa 18,93, İzmir 15,73, İstanbul 18,45, Çorum 17,52, Çankırı 15,79, Çanakkale 19,18, Zonguldak 19,05, Yozgat 18,96, Yalova 17,52, Van 13,64, Uşak 19,2, Tunceli 17,82, Trabzon 17,05, Tokat 16,01, Tekirdağ 17,64, Sivas 15,68, Sinop 18,96, Siirt 10,08, Samsun 23,0, Sakarya 15,23, Rize 12,78, Osmaniye 27,78, Ordu 16,75, Niğde 17,7, Nevşehir 14,56, Muş 13,61, Muğla 21,48, Mersin 27,11, Mardin 19,77, Manisa 19,56, Malatya 13,03, Kırşehir 19,15, Kırıkkale 17,22, Kırklareli 18,7, Kütahya 17,81, Konya 19,66, Kocaeli 20,53, Kilis 19,13, Kayseri 14,01, Kastamonu 16,16, Kars 13,34, Karaman 19,81, Karabük 21,31, Kahramanmaraş 18,16, İ yumuşak G D I R 17,55, Isparta 18,51, Hatay 19,53, Hakkari 12,54, Gümüşhane 11,49, Giresun 8,8, Gaziantep 17,96, Eskişehir 18,35, Erzurum 7,82, Erzincan 15,82, Elazığ 18,04, Edirne 18,78, Düzce 22,71, Diyarbakır 14,99, Denizli 24,42, Bursa 10,02, Burdur 12,39, Bolu 18,79, Bitlis 12,78, Bingöl 16,77, Bilecik 18,87, Bayburt 13,65, Batman 13,89, Bartın 19,44, Balıkesir 18,41, Ağrı 12,01, Aydın 21,06, Artvin 19,17, Ardahan 11,46, Antalya 23,94, Ankara 20,03, Amasya 13,82, Aksaray 21,77, Afyonkarahisar 19,01, Adıyaman 21,8, Adana 25,01. Ülkemizdeki tüm illere ait önümüzdeki günlerdeki hava durumu. Düzce Perşembe kapalı 21,83, Cuma parçalı az bulutlu 21,32, Cumartesi kapalı 21,16, Osmaniye Perşembe parçalı bulutlu 25,83, Cuma kapalı 25,13, Cumartesi açık 24,87, Kilis Perşembe parçalı az bulutlu 21,49, Cuma kapalı 20,77, Cumartesi açık 22,26, Karabük Perşembe kapalı 20,07, Cuma parçalı bulutlu 19,98, Cumartesi parçalı bulutlu 19,48, Yalova Perşembe kapalı 21,51, Cuma az bulutlu 20,5, Cumartesi parçalı bulutlu 20,87, İ yumuşak Y D I R Perşembe kapalı 18,58, Cuma kapalı 18,56, Cumartesi az bulutlu 19,2, Ardahan Perşembe kapalı 11,28, Cuma kapalı 10,59, Cumartesi parçalı bulutlu 11,04, Bartın Perşembe kapalı 18,74, Cuma parçalı bulutlu 18,62, Cumartesi parçalı bulutlu 17,6, Şırnak Perşembe parçalı bulutlu 16,62, Cuma kapalı 16,35, Cumartesi parçalı bulutlu 17,72, Batman Perşembe parçalı bulutlu 21,42, Cuma kapalı 21,67, Cumartesi parçalı bulutlu 21,99, Kırıkkale Perşembe kapalı 14,59, Cuma kapalı 14,39, Cumartesi parçalı az bulutlu 14,01, Karaman Perşembe kapalı 16,64, Cuma kapalı 16,02, Cumartesi açık 16,04, Bayburt Perşembe kapalı 13,62, Cuma kapalı 12,99, Cumartesi parçalı az bulutlu 13,08, Aksaray Perşembe kapalı 19,42, Cuma kapalı 18,07, Cumartesi açık 18,97, Zonguldak Perşembe kapalı 18,76, Cuma parçalı bulutlu 18,28, Cumartesi parçalı bulutlu 17,8, Yozgat Perşembe kapalı 17,27, Cuma kapalı 16,54, Cumartesi az bulutlu 16,15. Van Perşembe kapalı 13,04. Cuma kapalı 12,66. Cumartesi parçalı az bulutlu 14,08. Uşak Perşembe kapalı 17,11. Cuma parçalı az bulutlu 16,53. Cumartesi parçalı bulutlu 15,5. Şanlıurfa Perşembe parçalı bulutlu 20,87. Cuma kapalı 20,54. Cumartesi açık 21,16. Tunceli Perşembe kapalı 17,08. Cuma kapalı 16,71. Cumartesi parçalı bulutlu 17,97. Trabzon Perşembe kapalı 20,61. Cuma kapalı 20,55. Cumartesi parçalı bulutlu 21,58. Tokat Perşembe kapalı 14,73. Cuma kapalı 14,25. Cumartesi parçalı bulutlu 14,08. Tekirdağ Perşembe hafif yağmur 19,11. Cuma parçalı az bulutlu 19,37. Cumartesi kapalı 19,8. Sivas Perşembe kapalı 14,72. Cuma kapalı 14,27. Cumartesi az bulutlu 13,5. Sinop Perşembe hafif yağmur 18,0. Cuma kapalı 19,29. Cumartesi parçalı bulutlu 19,45. Siirt Perşembe parçalı bulutlu 19,67. Cuma kapalı 19,64. Cumartesi parçalı bulutlu 20,74. Samsun Perşembe kapalı 22,15. Cuma kapalı 21,4. Cumartesi parçalı bulutlu 21,87. Sakarya Perşembe kapalı 22,2. Cuma parçalı bulutlu 21,82. Cumartesi kapalı 21,48. Rize Perşembe kapalı 13,25. Cuma kapalı 12,68. Cumartesi parçalı bulutlu 13,89. Ordu Perşembe kapalı 16,83. Cuma kapalı 16,46. Cumartesi parçalı bulutlu 17,26. Niğde Perşembe kapalı 14,7. Cuma kapalı 14,62. Cumartesi az bulutlu 14,46. Nevşehir Perşembe kapalı 16,81. Cuma kapalı 16,63. Cumartesi açık 16,23. Muş Perşembe kapalı 12,86. Cuma kapalı 13,22. Cumartesi parçalı bulutlu 14,03. Muğla Perşembe kapalı 17,0. Cuma parçalı az bulutlu 16,16. Cumartesi parçalı bulutlu 15,69. Mardin Perşembe parçalı az bulutlu 19,28. Cuma kapalı 19,52. Cumartesi parçalı az bulutlu 19,92. Kahramanmaraş Perşembe kapalı 16,7. Cuma kapalı 15,87. Cumartesi parçalı az bulutlu 16,23.
Manisa Perşembe kapalı 19,28. Cuma parçalı az bulutlu 17,49. Cumartesi kapalı 17,37. Malatya Perşembe kapalı 17,42. Cuma kapalı 16,57. Cumartesi parçalı bulutlu 16,66. Kütahya Perşembe kapalı 16,58. Cuma parçalı az bulutlu 15,3. Cumartesi parçalı bulutlu 14,64. Konya Perşembe kapalı 16,77. Cuma parçalı bulutlu 16,45. Cumartesi az bulutlu 16,07. Kocaeli Perşembe kapalı 21,4. Cuma parçalı az bulutlu 20,0. Cumartesi kapalı 20,29. Kırşehir Perşembe kapalı 16,96. Cuma kapalı 16,12. Cumartesi az bulutlu 16,37. Kırklareli Perşembe kapalı 18,23. Cuma parçalı bulutlu 17,99. Cumartesi kapalı 19,18. Kayseri Perşembe kapalı 18,53. Cuma kapalı 17,47. Cumartesi açık 16,94. Kastamonu Perşembe kapalı 16,16. Cuma parçalı bulutlu 16,29. Cumartesi parçalı az bulutlu 16,03. Kars Perşembe kapalı 12,17. Cuma kapalı 11,58. Cumartesi az bulutlu 12,73. İzmir Perşembe kapalı 21,86. Cuma az bulutlu 20,74. Cumartesi parçalı az bulutlu 20,8. İstanbul Perşembe kapalı 20,97. Cuma az bulutlu 20,12. Cumartesi parçalı bulutlu 20,37. Mersin Perşembe kapalı 25,2. Cuma kapalı 25,45. Cumartesi az bulutlu 24,31. Isparta Perşembe kapalı 15,62. Cuma parçalı az bulutlu 15,06. Cumartesi parçalı az bulutlu 14,46. Hatay Perşembe parçalı bulutlu 17,7. Cuma kapalı 16,61. Cumartesi açık 17,15. Hakkari Perşembe parçalı bulutlu 11,4. Cuma kapalı 11,38. Cumartesi parçalı bulutlu 13,24. Gümüşhane Perşembe kapalı 10,6. Cuma kapalı 9,62. Cumartesi parçalı az bulutlu 10,4. Giresun Perşembe kapalı 7,97. Cuma kapalı 6,79. Cumartesi parçalı bulutlu 7,54. Gaziantep Perşembe parçalı az bulutlu 20,17. Cuma kapalı 18,92. Cumartesi açık 20,76. Eskişehir Perşembe kapalı 17,23. Cuma parçalı az bulutlu 16,48.
Cumartesi kapalı 16,22. Erzurum Perşembe kapalı 10,91. Cuma kapalı 10,55. Cumartesi parçalı az bulutlu 11,94. Erzincan Perşembe kapalı 15,83. Cuma kapalı 15,38. Cumartesi açık 16,21. Elazığ Perşembe kapalı 17,08. Cuma kapalı 16,95. Cumartesi parçalı bulutlu 17,46. Edirne Perşembe kapalı 19,9. Cuma kapalı 19,89. Cumartesi az bulutlu 18,97. Diyarbakır Perşembe parçalı bulutlu 20,34. Cuma kapalı 20,18. Cumartesi parçalı az bulutlu 20,48. Denizli Perşembe kapalı 21,26. Cuma parçalı bulutlu 20,73. Cumartesi parçalı az bulutlu 19,79. Çorum Perşembe kapalı 17,12. Cuma kapalı 16,5. Cumartesi parçalı az bulutlu 16,29. Çankırı Perşembe kapalı 14,58. Cuma parçalı bulutlu 14,73. Cumartesi parçalı bulutlu 14,36. Çanakkale Perşembe kapalı 18,56. Cuma parçalı az bulutlu 17,58. Cumartesi parçalı az bulutlu 17,85. Bursa Perşembe kapalı 20,31. Cuma parçalı az bulutlu 19,0. Cumartesi kapalı 19,15. Burdur Perşembe kapalı 17,78. Cuma parçalı az bulutlu 17,08. Cumartesi parçalı az bulutlu 16,19. Bolu Perşembe kapalı 17,56. Cuma parçalı bulutlu 16,9. Cumartesi kapalı 16,58. Bitlis Perşembe parçalı bulutlu 12,26. Cuma kapalı 12,21. Cumartesi parçalı bulutlu 11,68. Bingöl Perşembe parçalı bulutlu 15,98. Cuma kapalı 16,21. Cumartesi parçalı az bulutlu 16,56. Bilecik Perşembe kapalı 17,28. Cuma parçalı az bulutlu 16,52. Cumartesi kapalı 16,03. Balıkesir Perşembe kapalı 19,33. Cuma parçalı az bulutlu 16,8. Cumartesi kapalı 17,41. Aydın Perşembe kapalı 19,19. Cuma parçalı bulutlu 18,05. Cumartesi parçalı bulutlu 17,9. Artvin Perşembe kapalı 18,77. Cuma kapalı 18,27. Cumartesi parçalı bulutlu 18,7. Antalya Perşembe kapalı 23,8. Cuma parçalı bulutlu 23,62. Cumartesi açık 22,43. Ankara Perşembe kapalı 18,53.
Cuma parçalı bulutlu 17,98. Cumartesi parçalı bulutlu 17,5. Amasya Perşembe kapalı 21,21. Cuma kapalı 21,03. Cumartesi parçalı az bulutlu 20,43. Ağrı Perşembe parçalı bulutlu 12,12. Cuma kapalı 11,86. Cumartesi parçalı az bulutlu 12,21. Afyonkarahisar Perşembe kapalı 16,28. Cuma az bulutlu 15,74. Cumartesi kapalı 15,06. Adıyaman Perşembe kapalı 20,7. Cuma kapalı 20,82. Cumartesi açık 21,7. Adana Perşembe kapalı 24,13. Cuma kapalı 24,05. Cumartesi açık 23,53. Ülkemizdeki tüm illere ait anlık hava kirlilik durumu. Düzce, Hava Kalite İndeksi, 4. Osmaniye, Hava Kalite İndeksi, 3. Kilis, Hava Kalite İndeksi, 3. Karabük, Hava Kalite İndeksi, 3. Yalova, Hava Kalite İndeksi, 5. İ Yumuşak G D I R, Hava Kalite İndeksi, 2. Ardahan, Hava Kalite İndeksi, 2. Bartın, Hava Kalite İndeksi, 3. Şırnak, Hava Kalite İndeksi, 2. Batman, Hava Kalite İndeksi, 2. Kırıkkale, Hava Kalite İndeksi, 4. Karaman, Hava Kalite İndeksi, 3. Bayburt, Hava Kalite İndeksi, 2. Aksaray, Hava Kalite İndeksi, 3. Zonguldak, Hava Kalite İndeksi, 3. Yozgat, Hava Kalite İndeksi, 2. Van, Hava Kalite İndeksi, 2. Uşak, Hava Kalite İndeksi, 3. Şanlıurfa, Hava Kalite İndeksi, 2. Tunceli, Hava Kalite İndeksi, 2. Trabzon, Hava Kalite İndeksi, 2. Tokat, Hava Kalite İndeksi, 2. Tekirdağ, Hava Kalite İndeksi, 4. Sivas, Hava Kalite İndeksi, 2. Sinop, Hava Kalite İndeksi, 3. Siirt, Hava Kalite İndeksi, 1. Samsun, Hava Kalite İndeksi, 3. Sakarya, Hava Kalite İndeksi, 5. Rize, Hava Kalite İndeksi, 2. Ordu, Hava Kalite İndeksi, 2. Niğde, Hava Kalite İndeksi, 3. Nevşehir, Hava Kalite İndeksi, 3. Muş, Hava Kalite İndeksi, 2. Muğla, Hava Kalite İndeksi, 3. Mardin, Hava Kalite İndeksi, 3. Kahramanmaraş, Hava Kalite İndeksi, 3. Manisa, Hava Kalite İndeksi, 3. Malatya, Hava Kalite İndeksi, 2. Kütahya, Hava Kalite İndeksi, 3. Konya, Hava Kalite İndeksi, 3. Kocaeli, Hava Kalite İndeksi, 5.
Kırşehir, Hava Kalite İndeksi, 3. Kırklareli, Hava Kalite İndeksi, 4. Kayseri, Hava Kalite İndeksi, 4. Kastamonu, Hava Kalite İndeksi, 3. Kars, Hava Kalite İndeksi, 2. İzmir, Hava Kalite İndeksi, 5. İstanbul, Hava Kalite İndeksi, 5. Mersin, Hava Kalite İndeksi, 3. Isparta, Hava Kalite İndeksi, 3. Hatay, Hava Kalite İndeksi, 3. Hakkari, Hava Kalite İndeksi, 2. Gümüşhane, Hava Kalite İndeksi, 2. Giresun, Hava Kalite İndeksi, 1. Gaziantep, Hava Kalite İndeksi, 2. Eskişehir, Hava Kalite İndeksi, 5. Erzurum, Hava Kalite İndeksi, 2. Erzincan, Hava Kalite İndeksi, 2. Elazığ, Hava Kalite İndeksi, 2. Edirne, Hava Kalite İndeksi, 3. Diyarbakır, Hava Kalite İndeksi, 2. Denizli, Hava Kalite İndeksi, 3. Çorum, Hava Kalite İndeksi, 3. Çankırı, Hava Kalite İndeksi, 3. Çanakkale, Hava Kalite İndeksi, 3. Bursa, Hava Kalite İndeksi, 5. Burdur, Hava Kalite İndeksi, 3. Bolu, Hava Kalite İndeksi, 3. Bitlis, Hava Kalite İndeksi, 2. Bingöl, Hava Kalite İndeksi, 2. Bilecik, Hava Kalite İndeksi, 3. Balıkesir, Hava Kalite İndeksi, 4. Aydın, Hava Kalite İndeksi, 4. Artvin, Hava Kalite İndeksi, 2. Antalya, Hava Kalite İndeksi, 3. Ankara, Hava Kalite İndeksi, 5. Amasya, Hava Kalite İndeksi, 2. Ağrı, Hava Kalite İndeksi, 2. Afyonkarahisar, Hava Kalite İndeksi, 3. Adıyaman, Hava Kalite İndeksi, 2. Adana, Hava Kalite İndeksi, 2. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.